Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir örgü modeli çalışacağız. Gerçekten çok değişik. Daha önceden ben hiç görmediğim bir model. Hemen gördüğümde sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten değişik ve çok hoş bir model. Ben bunu bebek battaniyesi olarak ördüm bebek ipiyle. Siz bununla şal ipleri kullanarak çok güzel etol şallar, bebek yelekleri, bebek battaniyeleri ve gelin yelekleri şeklinde çalışabilirsiniz. Ben bunu 3 renk iple yaptım. Siz ister tek renkle yapabilirsiniz. İsterseniz de şu anda beraber yapacağımız gibi iki renkte çalışabilirsiniz. Hemen arkasını göstermek istiyorum. Arkası da gerçekten çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. Arkadaşlar sadece küçük bir uyarı diyeyim ben yapmak istiyorum bu modelde. Ben bu modeli yaptığımda zincirim daha uzundu ve modeli ilk ikinci sırasında, yani zincirden sonraki sırasında 10 santim küçüldü. Şuralarda ikinci sırada büzülme olduğu için atıyorum 1 metre zincir çektiniz. O 1 metre zincir 10 santim 20 santim kısalacak ve battaniyeniz 1 metre değil 80 santim olacak. Ona göre zincirini ayarlarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi örerken zaten göreceksiniz nasıl küçüldüğünü. İsterseniz hemen başlayalım. Yine bebe ipi kullanacağım. Pembe ve krem rengi kullanacağım. Ben videoyu fazla uzatmamak amaçlı ben şu şekilde zincirimi çektim ve hemen yapımına başlıyorum. Hemen kameramı da düzelteceğim. Biraz yakınlaştıralım. Şunu da çekelim. Odak arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şöyle kameraya odaklayalım. Başını doladım. 1, 2, 3, 4.'ye batırdım ve ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Tekrar aynı yere batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere batırdım. Şu anda çektiğim zincirle beraber aynı yerde 4 tane ikili trabzanım oldu. Başını doladım. Hemen bir önündeki zincire batırıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Burada hemen dibine batırıyorum. Sık iğne yapacağız burada. 1, Hemen yanındakine battım. 2. Hemen yanındakine battım. 3. Yan yana 5 tane sık iğne yapacağız. Şu anda bizim 1, 2, 3, 4, 5. yapıyorum. 5 tane oldu. Burada 1, 2, 3 zincir çektim ve 1, 2, 3. zincirime battım. Şöyle kapatarak birinci sık iğnemi yapmış oldum. 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde burada yuva yapmış olduk. Şimdi başını doluyorum. Hemen yanındaki zincire battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen onun yanındaki zincirin içine 7 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada başını doluyorum. Hemen onun yanındaki zincire batırıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şu anda 3 tane zincire 9 tane yapmış olduk. Şu şekilde. Tekrar burada hemen onun yanındakine batırıyorum. 1, onun yanındakini tek tek 5 tane zincire 5 tane sık iğne yapıyoruz yan yana. 3, 4, 5. 3 tane zincir. Hemen 1, 2, 3.'ye batırdım. Kapattım. Kapattığımla birlikte bir tane sık iğnem oldu. İkinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü ve beşinciyi yaptım. Bu şekilde bakın iki tane yuvam olmuş oldu.
Burada başını doluyorum. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bu şekilde size iki tane yuva şeklinde göstermem yeterli olacak. Daha uzun da normal bu ilk trabzan, ikili trabzandan sonra yandaki zincirin içine 7 tane ikili trabzan, hemen yanındakine bir tane ikili trabzan, daha sonra sık iğnelerimizi yapıp devam ediyoruz. Şimdi ben sonuncuyu yaptığım için ilk ikili trabzanımı yaptım. Hemen yanındakine batıyorum. Aynı zincirin içine 4 tane yapıyorum. 2, 3, 4. Bakın başındaki ile sonundaki aynı olacak. Sıramız bu şekilde ilerliyor. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Başını doluyorum tığımın. Bakın birinci değil, ikinci, şöyle arkadan sokuyorum. İkinci trabzanımın beline dolayıp şöyle iki kere de kapatıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen şu yuvanın içine ikili trabzan yapıyorum. Bakın size şöyle göstereyim. Bakın şu uzunlukta bu sıra bittikten sonra bu birazcık 5-10 santim küçülecek. Şimdi şu şekilde tuttum. Hemen karşıya atlıyorum. Şu şekilde. Şu yuvamın içine atladım. Üçlü trabzan yaptım. 5 tane bu yuvanın içine üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 2 zincir. Daha sonra 2 zincirden sonra yine aynı yere batırıyorum. Ve 5 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, ve 5.
Bir zincir. Bakın buraya geldik. Burada 9 tane ikili trabzanımız vardı. Bakın 1, 2, 3, 4. trabzanın şöyle arkasından sokuyorum. Başını dolamadan şöyle kapatıyorum. Hemen yanındaki ilmeğimi çıkardım, kapattım. Hemen onun yanındaki ilmeğimi çıkardım. 3 tane trabzanımın beline dolamış oldum. Başını doluyorum. Bir zincir çektikten sonra başını doluyorum. Hemen yanındaki yuvamın içine batıyorum. Orada 1, 2, 3, az önce yaptığımız gibi 5 tane üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar 5 tane üçlü trabzan yapacağız. Şimdi 5. üçlü trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum ve tekrar 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın gördüğünüz gibi şurayı saymıyoruz. Burayı keseceğiz. Gördüğünüz gibi modelimiz çekti, küçüldü. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Hemen sona geldim. Burada başını dolamadan birinci değil ikinci trabzana bağlıyorum. Başta başını doladık sanırım, yanlış yaptım orayı. Başını dolamadan battım, kapattım. Daha sonra en sonuncu trabzana bu şekilde bağlayıp bu sıramı bu şekilde şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde bitiriyoruz. Daha sonra bir zincir çektim, çevirdim. Burada 2 3 zincir çekmiş oldum. Hemen şuraya batırıyorum. Bakın buraya bir yuva yapmış oldum ben şu anda. Arkadaşlar burada şu anda 3 tane 3 sıra kremden gidiyoruz. Ama diğer sıralarda hep 2 sıra olacak. İlk sıramız bu şekilde. Diğer sıralar her renkten 2 sıra olacak. Bu ilk sıra olduğu için bu şekilde. Şimdi beyazdan son sıramızı yapıyoruz kremden. Başını doluyorum. Hemen bakın ilk trabzanın beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İkinciye batırdım.
İkinciye de aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüye, dördüncüye, 4 tane önden beline dolayarak ikili trabzan yaptık. Şimdi sonuncu, beşinciyi arkadan yapacağım. Şöyle bakın, tığımı arkadan soktum. Şöyle ipimi arkadan geçirdim ve ikili trabzan yaptım. 4 taneyi önden, beşinciyi arkadan. Burada bu yuvamın içine toplamda 7 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını doladım. Burada yine arkadan alacağım. Bakın şu şekilde arkadan ilmek aldım. İkili trabzan yaptım. Şimdi diğer 4 taneyi önden dolayıp alacağım. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde modelimiz zaten çıktı. Şimdi burada bakın burada zincirimiz var. Hemen oraya sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi buraya da bir yuva yapacağız. 1, 2, 3. Hemen buraya batıyorum. Başını doladım önden. 4 tane önden başını dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Trabzanların beline dolayarak. 3, dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi arkadan. Ve hemen bu yuvamın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen ilk trabzanımı arkadan alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer 4 trabzanımı önden. 1, 2, 3, 4. Hemen bakın buraya sabitledim. Şuraya sabitledim. Daha sonra burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane zincirimi çektim. Bakın hemen şuraya sabitledim. Bir zincir çekip ipimi keseceğim. Modelim bu şekilde oldu bu sıra. Bu şekilde artık bu ende devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi 5 santim falan daha kısaldı. Ama bu şekilde devam edecek. Şimdi pembe rengime geçeceğim. Evet, hemen ipimi kesiyorum. Şöyle çevirelim önünü. Hemen pembe ipime geçiyorum. Bir düğüm atacağım ipime. Şöyle düğüm atarken biraz uzun atarsanız saklaması daha kolay olur. Biraz uzun yapıyorum ki ben saklaması kolay olsun diye. Evet. Modelimi aldım. Bakın ipi kestiğim yere batırıyorum. Buraya sabitliyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Ve burada ilk yuvamın içine şu şekilde üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 5 tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Ve burada yaptığımız ikili trabzanların 1, 2, 3, dördüncüsüne batacağım şöyle belinden. Az önce yaptığımız gibi kapatıyorum. 3 tanesine batacağım. İkinciye battım ve üçüncüye battım. Şöyle bakın. 1, 2, 3 bu taraftan kalıyor. 1, 2, 3 de buradan kalıyor. Ortadaki 3 taneye sık iğne yaparak arkadan battım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Bakın yuvaya geldim. Yuvanın içine 1, 2, 3, 4, pardon, 3, tekrar 4 ve 5. 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, İp niye takıldı anlamadım. Evet, 4, sonuncuyu yapıyorum. 5. Şimdi burada yine 1, 2, 3, dördüncünün beline dolayacağım. Bir zincir çekerek 1, 2, 3, dördüncünün beline doladım. 1, 2, 3. Bir zincir ve bakın sondaki yuvama geldim ve oraya 5 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. 3 zincirimi çektim. Başını doladım. Bakın ilk trabzanın arasına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 4 tane. 3, 4. Şöyle çektiğim zincirle beraber 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi burada hemen şuraya bağlıyorum. Burada bir zincir çektiğimiz yere hiç zincir çekmeden buraya bağladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen diğer tarafa bağlıyorum.
Başını doluyorum. Yine burası arkadaşlar aynı aralara batacağız. Önce 4 tane önden 1 2 3 4 Beşinciyi arkadan alacağız. Bu şekilde. Daha sonra bu yuvamızın içine 1 2 3 4 5 6 7. Daha sonra başını doladım. Hemen trabzanımın arkadan beline dolayıp ilmek çektim ve ikili trabzan yaptım. 4 taneyi de önden. 1 2 3 ve 4. Burada bakın hemen zincir var. Bağlıyorum buraya. 1 2 3 zincir. Hemen diğer tarafa geçtim. Kapattım. Bakın bu sıramızda bu şekilde olacak. Burada başını doladım. Hemen bakın şu araya batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5.'yi şöyle çekiyoruz. Hemen dibine şu başını doluyorum. Şu şekilde ikili trabzan yaparak bu rengimi de bu şekilde bitirmiş oldum. Bakın bir sırada iki tane, bir sırada bir tane oldu. Yani bir sırada bir fazla, bir sırada bir eksik olacak. O şekilde ilerliyor. Burası tersi modelimizin, burası düzü. Bu şekilde meydana geliyor. Hemen bir sıra üstüne de geçelim. Orayı da göstereyim. Zaten 3. sıradan sonra hemen kavrayabiliyorsunuz. Çünkü model 3. sıranın devamı olarak geliyor. Hemen ben krem ipimi alıyorum. Bir düğüm atıyorum. Uzun atalım ki saklamamız kolay olsun. Yine en tepe noktasına şöyle ilk trabzanın tepesine bağladım ve kilitledim. Şimdi burada Arkadaşlar burada yine ilk sıraya geldik. İlk sırada ne yapmıştık? Hemen arkadan dolamıştık. İlk birinci değil, şöyle tekrar göstereyim. Birinci değil, ikinci trabzanın beline dolamıştık şu şekilde ve bir sık iğne yapmıştık. Bir zincir çektim. Başını doladım ve bunun içine toplamda 5 tane ikili, üçlü trabzan yapıyorum. Bakın buraya ve buraya, bu ortaya da arkadan 3 tane sık iğne beline dolayarak yapacağız. Yani burası ilk modelimizin devamı. Dediğim gibi 3 değil 2 sırada bir aynı yere geliyoruz. Şimdi bir üstte pembe yapılacak beyazdan sonra pembe de aynı bunun gibi yapılacak. Şimdi isterseniz bu sırayı sadece yarısına kadar tekrar göstereyim. Kafanız karışmasın. 3, 4, 5, 2 zincir. Başını doluyorum. Eğer ipiniz ince ise tığınızın başını iki kez dolayabilirsiniz. Benim aldığım modelde tığın başını iki kez doluyorlardı. Ama benim ipim kalın olduğu için çok kaba durdu iki kez dolayınca. O yüzden ben bir kez doluyorum. Siz ipiniz ince ise yelek yapacaksınız mesela iki kez dolayabilirsiniz. Şimdi burada bir zincir çektim. Başını dolamıyoruz. Bakın 1, 2, 3, dördüncünün hemen beline doladım, kapattım. Hemen yanındakinin beline doladım, kapattım. Hemen onun yanındakinin beline doladım, kapattım. Bir zincir çektim. Daha sonra trabzanlarıma devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şu son bölümü tekrar göstermek istiyorum. Bakın birinci değil ikinci trabzanın beline doladım. Ve en son trabzana şu şekilde bağlayıp kapatıyorum. Şu şekilde çevirdim. Hemen tekrar dibine batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Ve sıramı aynı buradaki gibi devam ediyorum. Burada ne yapıyorduk? 1, 2, 3 zincir çekiyorduk.
Bu şekilde bağlıyorum buraya. Bakın. Daha sonra başını dolayıp tek tek 4 tane önden ve arkadan, artık burayı biliyoruz zaten. <laughs> Göstermeme gerek yoktur sanırım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Sıramız bu şekilde ilerliyor. Bir üst sırada da aynı şu pembeden tekrar yapacaksınız veya üçüncü renginizde. Burada pembedeki gibi bakın 4 zincir ya da 3 zincir çekip hemen bu halkanın içine 5 tane üçlü trabzan yapıyorsunuz ve hemen bakın şurada arkadan 3 tane sık iğne yapıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Umarım arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Hemen diğer rengimi de getiriyorum. Gerçekten çok kullanışlı bir bebek battaniyesi yaptığınızda evladiyelik bir bebek battaniyesi olacağını düşünüyorum ben. Uzun seneler kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel, çok kaliteli ve hiç bozulmayacak bir model elde etmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.